Merhaba kadim dostlar. Ben Şaman Aybüke. Bu videomda kendi değerimizle ilgili sohbet etmek istedim. Bununla ilgili bir video çekiyorum. Bizler kendi değerimizi biliyor muyuz? Yoksa hep başkasından bizim değerimizi bilmesini mi bekliyoruz arkadaşlar? Eğer başkasından bekliyorsak ömür boyu bekleriz. Önce biz kendi değerimizi bilmeliyiz. Biz kendimize gereken önemi vermezsek bunu bizim enerjimiz diğer insanlara bu şekilde yansıtır ve başkası da size önem vermez, değer vermez. Çünkü size aynalık yapar. Şunu unutmayalım, sizden başkası yok bu dünyada. Evet arkadaşlar, kendimize değer vermeli, önem vermeliyiz. Önce biz, sonra başkasından beklemek gerekir. Eğer sadece karşımızdakinden beklersek ömür boyu bekleriz. Evet, şamanik enerjilerle ben de size bu konuda destek olmak istiyorum. Sizler bu konuda düşünüp kendinize değer vermeye başlamalısınız. Ve şamanlığın asa gücüne kanal olmak istiyorum. Evet, 5 dakika sessiz kalıyorum. Videomu sonuna kadar izlemeniz önemli. Enerjilerin tamamlanması için sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su vermek evrene vermektir, önemlidir. Evet arkadaşlar, enerji aktarımına geçiyorum. Şu anda ve tüm zamanlarda bütünün en yüksek hayrına olabilecek şekilde insanların farkındalığının artması, önce kendisine değer, önem vermesi için şamanlığın asa gücüne bağlanıyorum. İzleyenlere ve bütüne aktarıyorum, gönderiyorum. Başladık arkadaşlar. Önce kendi değerinizi kabul edin.
Evet kadim dostlar, enerji aktarımını tamamlıyorum. Şifa olsun bütüne.